Evet sayın seyirciler, Minecraft Parodileri şehri daireden son çıkan aile kazanır yarışmasına hoş geldiniz. Sakın ekran başından ayrılmayın çünkü bu yarışma inanılmaz olacak. Bugün kazanan aileye bir çanta dolusu para ve bir sandık dolusu elmas veriyoruz. Bu yüzden desteklemek istediğiniz ailenizi özenle seçeceksiniz. İşte dairemizin içinde bu gördüğünüz aileler yarışacak. Kerem Komiser ailesi, zengin ailesi, fakir ailesi ve son olarak Kemal ailesi. Siz kimi destekliyorsunuz sayın seyirciler? Hemen tarafınızı seçin ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca programımızın reytinglerde üst sıralarda yer alması için de beğen butonunu hep beraber çökertiyoruz. Ali Ali hadi bak yarışma başladı oğlum. Hadi gel artık, bak çıktı dedenler. Tamamdır, hemen geliyorum, işte buradayım. Çok heyecanlıyım. Umarım fakir dedemler bir an önce hemen kazanır ve zengin oluruz. Uyamaz, hadi baba. Hadi kazanacaksınız, zengin olacağız. Sonya var ya bana bir tane F-10 ayacak. Sen çok büyüksün bebek asker, benim babam kazanacak. Kemal ailesi birinci olacak. Göreceğiz. Arkadaşlar bizim aileyi desteklemeyi unutmayın. Evet sayın seyirciler, şimdi yarışmacılarımıza soruyoruz. Hazır mısınız? Biz hazırız. Biz de hazırız.
Kazanacağız, biz de hazırız.
Rüya görmeye devam edin. Biz kazanacağız. İnanamıyorum, herkes çok ama çok iddialı. O zaman ben de yarışmayı başlatıyorum. Daireden son çıkan aile kazanır yarışması başlasın. Başlıyorum Miray, merak etme, harika planlarım var, merak etme. Fakir dikkatli ol bak, elenmeyelim. Yok yok merak etme, elenmeyeceğiz. Zengin abicim nasılsın, iyi misin?
Boşuna benimle konuşma fakir. Hilelerine kanmayacağım. Beni bu daireden çıkaramayacaksın.
Ya abicim Allah Allah, benim öyle bir planım yok ki zaten. Sadece halini attığını sorayım dedim. Allah Allah, şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Kerem komiser sen nasılsın? Konuşmuyorum seninle hileci fakir. Tam konuşmazsan konuşma ya. Kemal abi bir adım daha atarsan yumruğu yersin. Tamam tamam bir sakin olun ya. Halinizi attığınızı soracaktım. Bir de hediye verecektim, başlangıç hediyesi.
Ne? Hediye mi?
Hediye tabii, ne sandın abicim? Ben iyilik düşünüyorum, siz kötülük düşünüyorsunuz.
Fakir kardeşim özür dilerim. Yani hediyeni kabul edebilirim sen de istersen.
Tamam abi tamam, al işte hediyem burada, al bakalım bu sandığın içinde.
Bak şimdi çok merak ettim. Ne hediye aldın acaba?
Fakir çok teşekkür ederiz, çok incesin. Önemli değil ama tabii bu yaptıklarınızı da unutmayacağım.
Merak etme fakir, ben senin gönlünü alacağım kardeşim şimdi. Ne hediye aldın çok merak ediyorum, ona bakıyorum. Arkadaşlar fakir bana ne aldı acaba? Çok heyecanlıyım çok.
Belki bir silah almıştır. O silahla buradaki herkesi korkutup dairenin dışına çıkarabilirim.
Hadi zengin, çok merak ettim, aç artık.
Tamam tamam Barbie, sakin ol, açıyorum şimdi. Görünmezlik pelerini falan da olabilir. Şöyle yaklaşırım Kerem komisere, bir tane vururum, dairenin dışına atarım, harika olur. Neyse kimseyi bekletmeyeceğim, açıyorum, hazır mısınız? Hop! Aa, olamaz, bu da neydi böyle?
Buna inanamıyorum sayın seyirciler. Fakir Bey abisi zengine patlayan bir sandık hediye etti. Böylelikle onu dairenin dışına itiyor. Bu gerçekten çok zekiceydi. Tebrikler Fakir Bey.
Fakir ne yaptın sen, ne yaptın? Elendim senin yüzünden, yarışmadan elendim.
Ya zengin abicim ya. Ben sana hediye vereceğim dedim. Ne olduğunu söylemedim ki. Hem senin paran yok. Buradaki ödüle de ihtiyacın yok.
Bunu ödeyeceksin fakir, tamam ödeteceğim bunu sana. Olamaz arkadaşlar, elendim ya, elendim.
Zengin, tepemde yıldızlar uçuşuyor.
Ne yıldızı? Hava gündüz yani, nasıl yıldız uçuşabilir? Of Barbie, kafanı çok kötü çarpmışsın, hadi yürü gidiyoruz.
Tamam, hemen arkandayım.
Olamaz, yarışmadan elendim, çok istiyordum kazanmayı. <laughs> Olamaz.
Vay hileci fakir seni. Abini kandırmayı başardın. Ama bizi kandıramayacaksın. Evet, size kanmayacağız. Heh, sanki çok da umurumdaydı. Bu yarışmayı kazanamayacaksın Kerem Komiser. Sen öyle san bakalım. Evet arkadaşlar, harika bir planım var. Şu anda abim Kemal'in dikkati dağılmış durumda. Fakirin bir şey yapacağını sanıyor ama yanılıyor. Şu elimdekini görüyor musunuz? Bakın şimdi bununla neler yapacağım. Kerem biraz sessiz ol. Duyacaklar. Tamam Aslı, tamam, haklısın, tamam. Şurada şöyle biraz gezeyim ben en iyisi ya. Şöyle bir gezeyim. Aa, olamaz, motoru düşürdüm. Hayır, of, kancayı düşürdüm ya. He, kanca mı? Ne kancası ya? Ne kancası? Bu kancadan mı bahsediyorsun Kerem? Evet abicim, senin tarafa geçtiği için onu alamıyorum. Lütfen bana verir misin? Tabii ya, tabii veririm. Hop, al bakalım, geldi mi? <laughs> Ya dalga geçme abicim, ver şunu, onunla ilgili planlarım vardı lütfen. Bana ne kardeşim ya, düşürmeseydin düşürmeseydin. Bu artık benim malım, tamam mı? Belki işimize yarayabilir, öyle değil mi Ceren? Evet Kemal, sakın verme onu ona. Vermeyeceğim tabii ya, verir miyim hiç? Bak sakın kullanma onu, bir kullanma hakkın var, sakın kullanma. Yok yok, kullanmayacağım. Dur şunu bir kullanayım bakalım ne işe yarıyormuş. Hop anneciğim ne oluyor? <laughs> Aa, kafamı çarptı mı? He, olamaz. Dairenin dışındayım. Hayır, elendim. Sayın seyirciler, o da ne? Kemal Bey'i gören oldu mu? Gökyüzünde süzülüyordu. Kerem komiser abisi Kemal Bey'i eliyor. Of Kemal, nereye gittin? Nereye gittin? Başlayacağım ya, elendik senin yüzünden yarışmadan, gel buraya. Evet sayın seyirciler, bu bir skandal. 4 aileden ikisi elendi. Geriye sadece 2 aile kaldı. Bir tarafta fakir ailesi, diğer tarafta Kerem komiser ailesi. Evet, size son defa soruyorum. Tarafınızı seçiyor musunuz? Büyük ödülü hangi aile kazanacak? Hepinizi yorumlara bekliyoruz.
Oyamaz, babam eğlendi. Söylemiştim size, babam kazanacak, benim babam kazanacak. İşte bu son ikiye kaldık. Hadi baba, başaracaksın, kazanacağız. Hadi fakir dede hadi. Heyecandan yerime bile oturamıyorum. Kerem komiser, hazır mısın? Kozlarımızı paylaşacağız. Paylaşalım o zaman fakir, hadi bakalım. Bu son şansımız Aslı. Bunu başaracağız. Evet Kerem, başaracağız. Hadi son planımızı da uygulayalım. Tamamdır, hemen uyguluyorum. İşte burada. Bu eski bir numaradır ama her zaman işe yarar. Umarım dediğin gibidir. Ne oldu Kerem komiser, ne konuşuyorsunuz aranızda? Şey ya, elimizde bir TNT var da bunu patlatsak mı diye konuşuyorduk fakir. Buna cesaret edemezsin bence. Öyle mi dersin? Mesela bak şöyle koyuyorum TNT'yi, gördün bak nasıl cesaret ettim. Burada da çakmak var. Hayır, yapamazsın. Evet Kerem, yapamazsın. Siz bilirsiniz, o zaman ateşliyorum TNT'yi, ben korkmuyorum yani. Hayır yapma Kerem komiser, lütfen yapma. Yapacağım yapacağım, görürsün fakir. Hayır olamaz, lütfen hayır. Çabuk kaçın kaçın, kurtulmak istiyorsanız kaçın. Hayır olamaz ya, of ya of. Heh, bu eski numarayı yiyeceğimizi mi sandın Kerem komiser? Fena halde yanıldın. Tuzak olduğunu biliyordum. Sayın seyirciler, Kerem komiserin tuzağı hiçbir işe yaramadı. Fakir Bey'den karşılık bekleniyor. Ama bir şey yapmaya niyeti yok gibi. Sakin ol, sadece bekle Miray. Zaten onu yapıyorum. Aslı, bu niye hala karşılık vermedi? Belki de başka planı kalmamıştır Kerem. Hiç sanmıyorum, kesin bir şey düşünüyor. Evet sayın seyirciler, neler olacağı hala belirsiz. İki tarafta gözlerini birbirine dikmiş, öylece bakıyor, hiçbir şey yapmıyor. O da ne? Olamaz. Küçük bir hırsız dairemizin etrafından geçiyor. Neler oluyor? Elinde bir çanta var. Galiba bir yeri soydu. Ve burada tek bir polis var. Ve içimizde sadece polis olarak Kerem Komiser ailesi var. Kerem ne yapacağız? O hırsızın peşine düşmeliyiz. Ama yarışmayı kaybederiz. Her şeyden önce biz bir polisiz, oraya gitmemiz gerekiyor. Olamaz, tamam Aslı yürü. Olamaz sayın seyirciler, bir hareketlenme var. O da ne? Kerem Komiser ve Aslı polis daireden ayrılıp hırsızın peşine düştü. İnanamıyorum, böylelikle yarışmayı fakir ailesi kazanıyor. Ve büyük ödülün sahibi oluyor sayın seyirciler. Tebrikler. İşte bu Miray, başardık. Yaşasın fakir, zengin olduk. Çabuk Aslı bu taraftan, hadi çabuk bu taraftan, işte burada. Aha, olamaz Ali. Bir dakika, hırsız sen miydin? Merhaba, fakir dedemin selamı var. Size tuzak kurdu da hırsızlık falan yok. Hı? Olamaz. Aslı kaybettik. Evet Kerem. Evet arkadaşlar, başardım. Nasıl plan kurmuşum ama güzel değil mi? Kerem komiser boşuna bana kızmasın yani, sonuçta bu bir yarışma. Akıllı olan kazanır, bu yüzden de ben kazandım arkadaşlar. Bir çanta dolusu para ve bir sandık elmas artık benim. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun arkadaşlar. Videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.